Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fibabanka'da gümüş hesabı nasıl açılır, nasıl oluşturulur sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Gümüş hesabınızı size en yakın şubeden açabileceğiniz gibi fibabanka internet bankacılığı ve fibabanka mobil bankacılık uygulaması aracılığıyla da açabilirsiniz. Gümüş hesabınızı bu şekilde açabilirsiniz. Yani yeni hesap oluştur adımlarını takip ederek mobil uygulama ya da internet bankacılığında gümüş hesabınızı Fibabanka'da kolaylıkla açabilir, oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.